Arkadaşlar merhabalar. Bugün personel hukukunda son modülümüz olan danışma ve ön büro işlemlerine başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, bu modülümüzde karşımıza çıkan ilk konu danışma masası hizmetleri. Daha sonra Cumhuriyet Başsavcılığı ön büro hizmetleri, ardından arkadaşlar hukuk ve ceza mahkemeleri ön büro hizmetleri ve son olarak da idare mahkemeleri ön büro hizmetlerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle danışma masası hizmetlerimiz nelermiş bir bakalım. Danışma ne demek? Hatırlıyorsanız biz zaten her zaman kavram kavram ilerliyoruz. Öncelikle danışma ne demekmiş bir bakalım. Danışma kavramını bir konu hakkında bilgi sahibi olan kişilerin, bilgi sahibi olmayan kişilere rehberlik etmesi olarak tanımlayabiliriz. Yani diyor ki, benim bir konuda bilgiye ihtiyacım var ve sen bu konuda bilir kişisin. O zaman sana danışmak istiyorum. Bir daha bakalım. Danışma kavramını bir konu hakkında, bir konu hakkı, konumuz ne olsun? Personel hukuku. Bilgi sahibi olan kişiler, ben olabilirim, siz olabilirsiniz. Kişilerin bilgi sahibi olmayan kişilere rehberlik etmesi olarak tanımlayabiliriz. Alışveriş merkezlerinde, hastanelerde, okullarda birçok yerde danışma hizmetleri vardır. Günümüzde çağdaş anlayışla yönetilen kuruluşlar hem işlerin daha hızlı ilerlemesi hem de insanlara kolaylık olması açısından danışma ve halkla ilişkiler birimi açma ihtiyacı hissetmişlerdir. Yani arkadaşlar, günümüz çağı ilerleyen bir çağ olduğu için işlemlerimizi daha çabuk yerine getirebilmek için, bakın ne dedik? İşlerin daha hızlı ilerlemesi hem de insanların kafasındaki soru işaretlerini almak için halkla ilişkiler ve danışma birimi açma ihtiyacı hissettik. Bir alışveriş merkezi düşünelim. Bir şahsın acelesi var. Bu alışveriş merkezine gittiği zaman bir mağazaya gitmesi lazım veya başka bir yere. Danışmaya gidip mağazanın ismini sorduğunda ikinci katta sağda ilk mağaza olduğunu öğrendiği zaman belki dışarıda çok önemli bir işi için zaman kazanmış olacak. Belki de kendisi için kolaylık sağlanması ona güven verecek. Çünkü düşünelim, bir hastanedeyiz ve bu hastanede gideceğimiz yeri bilmiyoruz, dahiliyeye gidiyoruz. Ben bu dahiliyeyi bulana kadar zamanım geçecek. Eğer internet üzerinden veya telefon üzerinden sıra almadıysam sıra alma imkanım ve zamanımı yine geçiriyorum. Ve ne yaptım? İşlerimi aksattım. Arkadaşlar, İşlerim ilerlemedi, hızlı olmadı, kolay olmadı. Ama danışma ve halkla ilişkiler birimi olsaydı daha çabuk yapacaktım. Bu ihtiyaçlardan danışma kavramı ortaya çıkmıştır. Ve arkadaşlar bizim asıl işimiz olan adliyeler. Adliyelere gelen kişiler genellikle sürekli bir işlem yapmadıkları için kapıdaki polis memurlarından başlayarak herkese nereye gideceklerini sorarlar. Arkadaşlar ben bu sene adliyede stajyer arkadaşlarınızı ziyarete gittiğim zaman orada da bununla çok karşılaşıyorum. Sizin biraz daha hakim olarak bir yerlerde gezdiğinizi gören şahıslar ne yapıyorlar? Hemen durduruyorlar. Hukuk mahkemelerinin yerini, asliye ceza mahkemelerinin yerini, icra dairelerinin yerini hepsini tek tek soruyorlar. Bunun yerine girişteki danışmadan evet rehberlik alabilirler ve girişte danışma var. Ne oldu arkadaşlar? Biraz dikkatsizlik, biraz kolaya alışma bu tarz bir eksiklik yarattı. Fakat danışma masasına gitmiş olsaydı işlemini daha çabuk halledecekti. Danışma masaları ile adliyeye gelen kişilerin ihtiyaç duydukları hizmeti adliyeden alıp alamayacaklarını netleştirmesi, birimlerin adliye içinde yerleri konusunda kendilerine bilgi verilmesi, UYAP'ta kayıtlı basit konularda bilgilendirilmeleri ve broşürler yoluyla aydınlatılmaları sayesinde bu durumun önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Arkadaşlar karşımıza yine ne çıktı? UYAP çıktı. Ulusal Yargı Ağı Projesi. Arkadaşlar bu bilişim sistemi üzerinden birçok işlem yapabiliyorduk değil mi? Bu bilişim sistemi üzerinde danışma hizmeti de alabiliyoruz. Yani bir yere gideceksek orada nerede olduğunu öğrenebiliriz. Orada ne işler yapıldığını bilebiliriz. Çocuk mahkemesi. Çocuk mahkemesine kaç yaşındaki bireyin gideceğini oradan öğrenebiliriz. UYAP'ı kullanarak kayıtlı basit konularda bilgilendirmeler ve broşürler yoluyla aydınlatılmaları. Nereye gidecekleri, ne işlem yapılacakları, nasıl yapacakları konusunda bilgi alabilirler ve danışma masaları ile adliyeye gelen kişilerin ihtiyaç duydukları hizmeti almaları yönündeki kolaylığı sağlamış oluyoruz. Arkadaşlar ne yaptık? Danışmaya geldik. Danışma kavramımız neydi? Bilgi sahibi olan kişiden bilgi sahibi olmayan kişinin yardım alması. Ben bilmiyorum, gelip size soruyorum. Siz bana rehberlik ettiğiniz an hemen karşılıklı bir danışma hizmeti yerine getirdik.
Çağımızda zaman ve insan güvenden dolayı ortaya çıkmış, böyle bir ihtiyaç hissedilmiş ve ne yapılmış? Danışma hizmetleri yürütülmeye başlanmış. Adliyeye gelen kişilerde bu soru sorma, polisleri meşgul etme diyebiliriz, şahıslarla birebir ilişki kurmalarını önlemek amacıyla danışma masaları kurulmuş ve UYAP'ta desteklenerek kayıtlı basit konularda bilgilendirmeler yapılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar, danışma hizmeti yaparken benim size bir şey danışmam demek, benim aslında size bir şey sormam demek değil mi? Ben size soruyorum, siz bana cevap veriyorsunuz ve danışma faaliyeti yerine getiriyoruz. O zaman arkadaşlar, sorgulama ne demek? Sorgulama çok doğal bir ihtiyaç değil mi? İnsanların veya mahkeme çalışanlarının, hakim, savcı, avukat, zabıt katibi, daha sayabiliriz. Evet arkadaşlar. Yeni açılan ya da devam etmekte olan bir davanın hangi aşamada olduğunu öğrenmesi olarak tanımlanabilir. Arkadaşlar, soru sormak, sorgulamak günlük bir şeydir. Bütün insanların olağan durumlarda, olağanüstü durumlarda neler olacağını başkalarına sorabilme hakkı vardır. Bu sorgulamadır. Bizi ilgilendiren kısmı, Adalet Bakanlığı ve adaletle ilgili olan kısmı ise mahkeme çalışanları, hakim, savcı, savcının olay yerine gittiğini biliyorduk değil mi? Savcı sorgulama yapacak. Zabıt katibi yardımıyla bunu yazacaklar ve ne yapacaklar? Davanın yürütülmesini hızlandıracaklar. Bir daha okuyoruz. İnsanların veya mahkeme çalışanlarının yeni açılan ya da devam etmekte olan bir davanın hangi aşamada olduğunu öğrenmesi olarak tanımlayabiliriz. Adalet Bakanlığı'nca uygulanmakta olan UYAP, ilgililere elektronik ortamda bu sorgulamayı yapmaya imkan verir. Yine ne yaptık? UYAP sayesinde sorgulamanın bir aşamasını, bir adımını daha hızlandırdık. Cumhuriyet Başsavcılığı ve mahkemelerin iş süreçlerini veri, bilgi ve belge akışı ile dokümantasyon işlemleri. Ne yaptık arkadaşlar? Cumhuriyet Başsavcısı ve mahkemedekiler bilgi, belge ve dokümanları bu işlemlere ilişkin kayıt, dosyalama, saklama ve arşivleme ile entegrasyon sağlamış dış birimlerle yapılacak işlemler UYAP ortamında gerçekleştirilir. Yani bana şunu söylüyor arkadaşlar. Ben bir avukatım.
Bu avukat bu davayı yeni aldı. Yani bir dava yürütülüyordu. Ben bu davaya yeni dahil oldum. UYAP'a hemen beni dahil ettiler ve ben ne var ne yoksa bu davayla ilgili bütün her şeyi sistemden görebiliyorum. Kolluk kuvvetleri bir dava yürütülüyor ve bu davayla ilgili bir sakınca gördü. Hemen UYAP'a giriyor. Cumhuriyet Savcısından, katibinden, şahıstan, avukata kadar neler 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 söylemiş, dosyaya neler eklenmiş hemen ulaşabiliyor. Ne yaptık? Entegre ettik. Birçok birim, birçok kişi bilgi, belge ve dokümanları saklanmış olan yerde ortak olarak bulabildi. UYAP ve bir bilgisayar üzerinden, bir cep telefonu üzerinden. Yani bu sistemle işlerimiz kolayladı. Sorgulamamız hızlandı. Kısaca danışma ve sorgulama kavramları vatandaşların adliye birimlerinden bilgi almaları ve davaları hakkında bilgi sahibi olmaları olarak tanımlanabilir. Yani bizim bir işimiz var. Bu işle ilgili yürüteceğimiz, öğreneceğimiz her şey UYAP'ta var ve UYAP'ta danışma ve sorgulama kavramı içerisinde bunları bulabiliyoruz. Anladık arkadaşlar. Danışma ve sorgulamanın aşamalarından bahsedeceğiz. Adliyeye gelen arkadaşlar, öncelikle birinci aşamadan başlıyoruz. Adliyeye gelen kişilere ilgili birimi, birimin yerini ve dosya numarasını yazarak vermek. Hemen danışmaya geliyor. Kişi adını soyadını bildiriyor. Nereye gideceğini soruyor mesela. Hemen bana diyor ki işte ikinci kat S blok şurası diyor mesela. Ve ben bunu yazarak teslim alıyorum ve direkt oraya gidiyorum. Ya da birim nereye gidecektim? Savcılığa gidiyorumdur. Ya da nereye gideceğim? Aile mahkemesine. Üçüncü aile mahkemesi. Hemen ne yapıyorum? Bilgiyi alıyorum, yazıyorum ve gidiyorum. İkinci aşama. Duruşma için gelen kişilere duruşma tarihi, saati ve salonu hakkında bilgi vermek. Daha sonra arkadaşlar şikayet ve ihbarda bulunmak ya da ifade vermek için gelen kişileri kayıt altına alıp giriş kartı vererek Cumhuriyet Savcısına yönlendirmek. Arkadaşlar şikayet ve ihbarda bulunacaksınız ve nereye yapacağınızı, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bunu bir savcılıkla görüşmeniz lazım. Savcılığa yönlendirilmeden önce bilgilerinizi alıyorlar, kaydınızı yapıyorlar, giriş kartını verip sizi savcılığa yönlendiriyorlar. Bakın ne yaptık? Bir sürü aşamada kolaylık sağlandı bize.
Daha sonra arkadaşlar müracaat için doldurulması gerekli olan form ve dilekçeleri müracaat eden kişiye vererek ilgili birime yönlendirmek. Ne yaptık arkadaşlar? Bir yere müracaat edeceğiz. Burada tabii ki de dilekçe sisteminde yürüdüğü için hemen dilekçeyi önden halledip işimizi hızlandırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar ceza infaz kurumunda bulunan tutuklu ve hükümlüleri ziyaret etmek isteyen kişileri kayıt altına alıp giriş kartı vererek Cumhuriyet Savcısına yönlendirmek. Arkadaşlar bir ceza infaz kurumunda ailenizden birinci dereceden bir yakınınız hükümlü. Bu kişiyi ziyaret etmek istiyorsunuz. Fakat sizin bu kişiyi ziyaret etmek istediğinizi kapıdaki polis memurları veya infaz koruma memurları öğrenmeyecek. Öncelikle sizin oraya gitmek istediğiniz yazılı olarak bildirilecek. Bu yazıyı nereden alıyoruz? Cumhuriyet Savcısından alıyoruz ve onun yönlendirmeleriyle yanlarına gidebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar ön büro tarafından yerine getirilemeyip kısıtlı alanda yapılması gerekli olan işlemler için müracaat eden kişileri kayıt altına alıp giriş kartı vererek ilgili büro veya kaleme yönlendirmek. Yani diyor ki arkadaşlar bizim ilgi alanımıza ve bizim bilgi donanımımıza şu anda yeterli olmayan bir şey var. O zaman ne yapıyoruz? Müracaat eden kişiyi alıyoruz, kaydediyoruz, büro kaleme yönlendiriyoruz. Yani ben şu anda seni savcılığa gönderemem. Senin Asliye Ceza Mahkemesi'ne gitmen lazım önce. Ben seni oraya yönlendireyim. Ne oluyor? Asliye Ceza onu savcılığa yönlendiriyor. Ne yaptık? Aracı olduk. Yine iş kolaylaştırdık. Daha sonra arkadaşlar hakim, Cumhuriyet Savcısı veya personeli ziyarete gelen kişileri ilgilinin onayını aldıktan sonra kayıt altına alıp giriş kartı vermek. Herhangi bir mahkemenin hakimini görecekseniz hakim önceden aşağıya ön büroya haber vermiştir. Onun izni ve müsaadesiyle giriş kartını da alarak yanına gidebilirsiniz. Hukuki konularda bilgi almak isteyen vatandaşlara bilgilendirme broşürleri vermek. Bir dava açmak istiyorsunuzdur, bir hakkınızı savunmak istiyorsunuzdur ya da bir suçunuz vardır ve bununla ilgili asıl akıbeti nedir öğrenmek istiyorsunuzdur. Gidip ön büroda, danışmada hemen sorularını sorup bunlarla ilgili ellerindeki broşürleri size teslim ederler ve siz bilgilerinizi almış bulunursunuz.
Daha sonra arkadaşlar talep eden kişilere vatandaş ve SMS bilgi sistemi hakkında bilgi vermek. Arkadaşlar yani bu SMS bilgi sistemi nedir? Nasıl olur? Bunu merak ederler. İşte benim davam var. Bana ne zaman haber verilecek? Bu SMS bilgi sisteminden bana mesaj almazsam ne olacak? Bununla ilgili detaylı bilgiyi de ön bürodan, danışmadan alabilirsiniz. Sorgulamadadır burada bir de arkadaşlar. Ne yaptık arkadaşlar? Danışma masası hizmetlerine başladık. Danışma kavramından bahsettik. Üstüne bastıra bastıra. Sorgulama kavramından ve kısaca danışma ve sorgulama aşamalarını inceledik. Şimdilik teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.